Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Minecraft bir dakikada veya iki dakikada Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım isterseniz. Size açıklamada vereceğim linke girin arkadaşlar. Link bu olacak. Bunu hemen kopyalayalım. Bu arada ben indirdim. Onu yani gösteriyorum size. Ben önceden indirdiğim için böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Siz Mediafire'den indireceksiniz. Ondan sonra arkadaşlar bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, gördüğünüz gibi Minecraft burada, bakın. Bunu arkadaşlar bu sizin masa üstüne atacaksınız bu dosyayı. Ondan sonra bunu böyle tıklayacaksınız, açacaksınız. Şifre arkadaşlar, şifre goldenpars. Bunu buradan kopyalayıp buraya yapıştırın, tamam deyin arkadaşlar. Bekleyelim. Masa üstüne oluşturulacak arkadaşlar bu. Evet geldi, evet diyeceğiz. Next, next, install diyeceksiniz arkadaşlar ve bu masa üstünüzde kurulacak. Benim Minecraft'ım olduğu için ben indirmeyeceğim arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.